Ape coin fiyatı bu videoda göstereceğim formasyona göre yüzde iki yüz elli artış hedefliyor. Ape Coin'in piyasa değeri klasik bir teknik formasyonda yaşadığı kırılmadan sonra iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde yüzde iki yüz elli artış gösterebilir. Ape fiyatı on üç Nisan'da boğa flaması formasyonunun üst trend çizgisinin üzerinde bir kırılma yaşadı. Boğa flamaları bir varlığın fiyatı güçlü yükseliş trendinin ardından üçgen benzeri bir formasyon konsolide olduğunda yaşanır. Çoğu geleneksel analist bu formasyonu genellikle önceki trend doğrultusunda kırılma yaşadığından dolayı devam formasyonu olarak görür. Yatırımcılar boğa flaması formasyonunun yukarı yöndeki hedefini tahmin etmek için bayrak direği olarak adlandırılan önceki trend uzunluğunu hesaplar ve kırılma noktasına ekler. Aynı yöntem Apecoin'e uygulandığında ise kripto paranın muazzam bir yükseliş potansiyeli olduğu görülüyor. Bu nedenle Ape coin boğa flaması formasyonunun beklendiği gibi çıkması halinde bu çeyrekte tam kırk dolara kadar yükselebilir. Ape coin yalnızca iki günde yüzde on yedi civarı yükselirken kripto paranın popüler alım-satım platformu Robinhood'da listeleneceği söylentileri dolaşmaya başladı. Robinhood salı günü Dogecoin'in rakibi Shiba Inu, ayrıca Polygon, Solana ve Compound'u listelemiş ve bu coinlerin her birinde ralliler tetiklemişti. Ne var ki Robinhood henüz Ape Coin'i listeleyeceğine dair resmi bir açıklama yapmadı. Bu nedenle Ape fiyatındaki yükseliş yalnızca spekülasyondan da kaynaklanıyor olabilir. Buna ek olarak boğa flaması formasyondaki kırılma anında hacim de düşük kaldı. Yani piyasa yükselişin devam edeceğine de pek inanmıyor. Bu nedenle yatırımcılar ekranda gördüğün grafikteki direnç seviyelerini sürekli bir hacim artışıyla geçmediği sürece ApeCoin'in sahte bir kırılma yaşamış olabileceği ihtimalini de göz önünde bulundurmalılar. Ape ilk olarak on bir buçuk dolar seviyesinde ara destek olarak tutunmaya çalışırken yukarı yönde on üç dolar hedefliyor. Desteğin çalışmaması halinde ise aşağı yönde bir sonraki hedefin on nokta yirmi beş dolar olduğu görülüyor. Kanalda bu şekilde kısa ve öz içeriklerle kripto haberleri görmek istiyorsan bu videoyu beğen. Sıradaki videoları kaçırmamak için de şurada çıkan butondan kanala abone olabilirsin. Bol kazançlar dilerim.